Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki ikinci yazılıya az bir süre kaldı ve ben de sizler için harika bilgiler hazırladım. Bakalım hocalarınız sizden hangi soruları isteyecek? Bakalım hocalarınız sizden hangi bilgileri isteyecek? Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bununla beraber ikinci dönemde de beraber olacağız inşallah. Hadi bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, konuya geçmeden önce bir tekrar edelim. Hangi konularımız vardı? Birinci yazılıda kaç aldınız? İnşallah yüksek almışsınızdır. Ama inşallah yüksek almasanız bile ilk sınavdan, bu sınavdan harika sonuçlarla ayrılacağız. Hadi bakalım. Tekrar edelim. İlk konumuz değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti. İkinci konumuz değişim çağında Avrupa ve Osmanlı. En son uluslararası ilişkilerde denge stratejisi. Hepsi hakkında size önemli bilgiler vereceğim. Hızlandırarak izlemiyoruz, yoksa çok şey kaybedersiniz. Hadi bakalım, ilk sorumuz şu şekilde. Lehistan'ın Eflak, Boğdan ve Erdel'in iç işlerine kaçması üzerine Hotin seferini düzenleyen ancak bu seferlerde istediği başarıyı Yeniçerilerin disiplinsizliği sebebiyle sağlayamayan ve sefer dönüşünde Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen padişah aşağıdakilerden hangisidir? Hocanız sizden isteyebilir. Yeniçeri ol... Yani şöyle isteyecek sevgili arkadaşlarım. Hotin seferine çıkan Osmanlı padişahı kimdir? Ya da Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran Osmanlı padişahı kimdir diye soru gelirse cevabımız ikinci. Osman. Diğer padişahlar hakkında sizlere bilgiler vereyim. İkinci Mahmut on dokuzuncu yüzyıl padişahıdır. on yedinci yüzyıl padişahı değildir. İkinci Mahmut dönemi ile ilgili bilmemiz gereken Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran kişidir. İkinci Selim ordunun başında sefere çıkmayı bırakan ilk Osmanlı padişahıdır. Ee, bunun sizinle alakası yok. Dördüncü Murat ne olarak bilinir? Dördüncü Murat Bağdat Fatih olarak bilinir. Ve bununla beraber dördüncü Murat döneminde biliyorsunuz ki ülkede disiplin sağlanmıştı. Ee, bununla beraber Yeniçeriler disiplin altına alınmıştı. Dördüncü Mehmet döneminde devleti sadrazamlar idare etmiştir. Özellikle bilmemiz gereken dönem Köprülüler dönemi olacaktır. Unutmuyoruz, Köprülüler duraklama dönemi içinde yükselme dönemi olarak bilinirler. dördüncü Mehmet döneminde gerçekleşen olaylar bu şekildeydi. Cevabımız ikinci Osman olacaktır. Hotin seferine çıkıp Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isteyen padişah kimmiş? İkinci Osman. Bu kadar. Devam edelim. Şimdi şöyle bir sorun var. Antlaşmalar çıkabilir. Hocanız antlaşmaları sizden isteyebilir. Tarih dersinde on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yaşanan siyasi gelişmeleri işleyen Zeynep öğretmenin aşağıdaki antlaşmaların hangisinde bahsetmesi beklenemez? Hepsi hakkında size bilgiler vereceğim. Dinliyoruz. Zitvatoruk Antlaşması Avusturya ile imzalandı ve Osmanlı Avusturya üzerindeki siyasi üstünlüğünü kaybetti. Doğrudur. Nasuh Paşa Antlaşması, Ferhat Paşa Antlaşması ile kazanılan topraklar İran'a geri verildi. Tamamdır. Osmanlı Avusturya üzerinde son kez üstünlüğünü sağladı ve Erdel hakimiyetini sağladı. Karlofça Antlaşması ile Osmanlı ilk defa büyük çapta toprak kaybetti.
Nerede? Batı tarafında. Cevabımız Prut'tur. Prut Antlaşması'yla Osmanlı Azak Kalesi'ni geri almıştır. Prut kaçıncı yüzyılda imzalandı? on sekizinci yüzyılda imzalandı. Yani bin yedi yüz on bir yılında. Dinledik değil mi? Bu bilgileri alıyoruz değerli arkadaşlarım. Hocanız sizden isteyecek. Demedi demeyin. Devam ediyoruz. Sorum bakın. Yorum olarak gelmiş değil mi? Şimdi ben size basite indirgeyeceğim. Bu başarısızlığa gelişmelerinden hangilerinin etki ettiği söylenemez. Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda Avusturya ile yaptığı savaşta başarılı olmasına rağmen Zitvatoruk Antlaşması'nda diplomatik başarı elde edememiştir. İç sorun dış sorunu etkilemiş mi? Yani iç sorun dış politikayı etkilemiş mi? Etkilemiş. Bunun iki tane sebebi var. Bir, Celali isyanları. İki, İran ile yapılan uzun savaşlar. Coğrafi keşiflerle herhangi bir alakası yok. Yani Osmanlı Devleti neden diplomatik başarı sağlayamadı diye soru gelirse bir. Celali isyanları, iki. İran ile yapılan uzun savaşlar olacaktır. Anlaştık mı? Bu ne hele? Tamam. Devam edelim. on yediden sonra on sekize bakalım. on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin imzaladığı en ağır antlaşma. Hocanız bunu sizden isteyecek. Not alıyoruz. Not alıyoruz. Cevabımız Küçük Kaynarca. Birazdan detaylı açıklamayı vereceğim. Prut'ta ne olmuştu? Prut'ta Azak Kalesi Osmanlı'ya geri verildi. Tamam, eyvallah. Ziştovi ile ne olmuştu? Ziştovi ile Osmanlı ile Avusturya'nın arası biraz düzeliyordu artık değerli arkadaşlarım. Tarihimiz bin yedi yüz doksan bir. Belgrad Antlaşması unutmuyoruz. Şöyle bir soru gelebilir. Osmanlı'nın gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşması hangisidir? Belgrad. Padişah birinci Mahmut. Unutmuyoruz canlar. Ve unutmayın, Belgrad Antlaşması'nın komutanı kimdir? Humbaracı Ahmet Paşa. Yani Comte de Bonneval. Fransızca isim. Yazalım mı buraya? Comte de Bonneval. Comte. <laughs> Böyle yazalım zaten. Comte de Bonneval. Yani Humbaracı Ahmet Paşa sizden istenebilir. O yüzden dikkat ediyoruz. Osmanlı'nın gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşması Belgrad. Padişah birinci Mahmut. Komutan Comte de Bonneval yani Humbaracı Ahmet Paşa. Peki Yaş Antlaşması ile ne oldu? Yaş Antlaşması ile Kırım kesin olarak Rusya'ya bağlandı. Şimdi Küçük Kaynarca hakkında size bilgiler vereyim. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı ilk defa tarihinde savaş tazminatı ödedi. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Ortodoksların koruyuculuğu Ruslara geçti. Bu üç maddeyi bilseniz sizler için yeterlidir. Anlaştık mı? Devam ediyoruz.
Sorum şu şekilde. Coğrafi keşifler sonrası kurmuş olduğu sömürge düzeni sebebiyle güneşi batmayan imparatorluk hangi ülke? Güneşi batmayan imparatorluk İngiltere'dir değerli arkadaşlarım. Fransa İngiltere'den sonraki en güçlü devlet. Almanya on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ortaya çıkacaktı artık. Rusya Osmanlı'yı en çok uğraştıran devlettir ki zaten İngiltere ve Fransa Rusya'ya her zaman karşıydı. A B D şu anda yalnızlık politikası izliyor. Yani A B D şu anda İngiltere'nin denetimi altında. Cevabımız İngiltere. Güneşi batmayan imparatorluk hangisiymiş? İngiltere. Geldik diğer sorumuza. Sorum şu şekilde. Coğrafi keşifler sonrasında yeni ticaret yollarının ve kıtaların bulunması aşağıdaki devletlerden hangisinin gümrük gelirlerinin azalmasına? Coğrafi keşifler en çok kimi etkiledi? Şimdi değişim çağına geldik. Değişim çağına gelmeden önce bir dakika değerli arkadaşlarım. Şöyle bir bilgim var sizlere. Ee, ne olur ne olmaz. Grek projesi ile ilgili soru gelirse cevabımız Avusturya ve Rusya olacaktır. Peki hocam bu Grek projesine, Grek projesindeki amaç Osmanlı topraklarını parçalayıp paylaşmaktır. Anlaştık mı? Grek projesi denilince aklımıza hangi iki devlet gelecek? Avusturya ve Rusya. Şimdi değişim çağına geldik. Sevgili arkadaşlarım, coğrafi keşifler, Rönesans, reform. Osmanlı coğrafi keşiflerden ağır yara aldı. Hangi yönden? Ekonomi yönünden. Osmanlı Rönesans'tan ağır yara aldı. Çünkü kültürel yönden Avrupalılar çok gelişti. Osmanlı'yı olumlu yönde etkileyen tek bir şey var. O da reformdur. Soru bizden ne istiyor? Coğrafi keşiflerden sonra en büyük yarayı kim alıyor? Osmanlı alıyor. Niye? Çünkü yeni yollar bulunduğu için artık Osmanlı'nın kontrolündeki yollar kullanılmayacaktı. Coğrafi keşiflere yön veren devletler Portekiz ve İspanyollardır. Bunu da unutmayın. Devam edelim. Peki coğrafi keşif dedik, Rönesans dedik, reform dedik. Bakalım. Antik Roma medeniyeti üzerinde varlığını sürdürmesi, ticaret ve jeopolitik konumu sebebiyle farklı kültürlerle etkileşim içinde olması, şehir devletlerinden oluştuğu için özgürlükçü yaşamın benimsenmesi için gibi benimsenmesi gibi sebeplerle Rönesans'ın ilk olarak çıktığı yer neresidir? Sizden isteyecek İtalya. Rönesans İtalya, Reform Almanya, coğrafi keşifler İspanya ve Portekiz. Fransız İhtilali Fransa, Ruslar zaten biliyorsunuz ki sıcak denizlere inmek istiyordu. Rönesans İtalya, Reform Almanya. Reformu başlatan kimdir? Martin Luther. Heh, şimdi reformdan bahsedelim. Kanuni Sultan Süleyman reforma neden destek verdi? Sorun şu şekilde, uzatmaya gerek yok. Unutmuyoruz. Kanuni'nin amacı nedir? Hristiyan birliğini parçalamaktır. Hocanız sizden yorum olarak da isteyebilir. Şöyle gelir. Kanuni Sultan Süleyman Almanya'da yaşanan reform hareketlerine neden destek vermiştir gibi soru gelirse cevabımız Hristiyan birliğini parçalamak olacaktır.
Değişim çağına devam ediyoruz. <clears throat> Dikkat ediyoruz buna. dördüncü Murat döneminde duraklamanın sebeplerini araştırması için görevlendirilen kişiler kimlerdir? bir. Katip Çelebi, iki. Koçi Bey'dir. Bu iki kişiyi hocanız sizden isteyebilir. Köprülü Mehmet dördüncü Mehmet'in sadrazamıydı. Hatırladık mı? Az önce bahsettik. Küçük yaşta olduğu için devleti Köprülüler yönetecektir. Ve Köprülü Mehmet döneminde oldukça önemli gelişmeler de yaşanıyor. Köprülü Mehmet döneminde Yeniçeriler disiplin altına alınıyor ve isyanlar tek tek bastırılıyordu. Cevabımız yalnız bir olacaktır. dördüncü Murat döneminde Katip Çelebi ve Koçi Bey raporlar hazırlatmışlardır. Unutmuyoruz. Katip Çelebi ve Koçi Bey dördüncü Murat. Devam edelim. Bu da gelecek. Demedi demeyin. Bakın. Özellikle verilen Osmanlı dönemini bizden istemiş. üçüncü Ahmet döneminde sadrazamlığa getirilen Nevşehirli damat İbrahim Paşa imparatorlukta barış ve huzuru sağlamak, imparatorluğu yeniden güçlendirmek ve Avrupa'daki gelişmeleri yakından izlemek amacıyla Pasarofça Antlaşması'ndan sonra bazı ıslahat girişimlerinde bulunmuştur. Biz bu döneme ne diyoruz? Lale Devri diyoruz. Hocanız diyecek ki Lale Devri padişahı kimdir? Siz üçüncü Ahmet diye cevap vereceksiniz. Hocanız diyecek ki Lale Devri sadrazamı kimdir? Nevşehirli damat İbrahim Paşa diyeceksiniz. Anlaştık mı? Ve şöyle de gelebilir. Lale Devri'ni sona erdiren isyanı sizden isterse hocanız siz Patrona Halil diyeceksiniz. Tamam. Ekstra bilgiler veriyorum. Restorasyon devri biliyorsunuz ki restorasyon devri ne zaman sona eriyor? Navarin olayıyla. Restorasyon devrinin amacı ne? Çok uluslu yapıyı korumak. Bunu geç. Gerilemeyi geç. Fetret devri sizinle alakalı değil. Şimdi ikisi, bakın iki bilgi var. İnşallah ikisini karıştırmazsınız. Lale devrini sona erdiren gelişme Patrona Halil, Nizam-ı Cedid dönemini sona erdiren gelişme Kabakçı Mustafa'dır. İkisini not alın, karıştırmayın. Nizam-ı Cedid üçüncü Selim dönemidir. Tamam. Lale devrini sona erdiren Patrona Halil, Nizam-ı Cedid'i sona erdiren Kabakçı Mustafa. Hadi bakalım. <clears throat> Değişim çağına devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde batılı tarzda açılan ilk askeri okul, cevabımız Hendesehane olacaktır. Padişah birinci. Mahmut. birinci Mahmut İstihkam Okulu'nu da açıyor ama bu değil, bizden batılı tarzda açılan ilk askeri okulu istiyor. Darüşşafaka Abdülaziz döneminde açılıyor değerli arkadaşlarım. Yetim çocuklar için açıldı biliyorsunuz ki. Mühendishane-i Bahri Hümayun Deniz Mühendishanesi anlamına gelir. Ö S Y M şu anda tam bilgiyi vermedi, o yüzden bunu geçiyorsunuz. Darülfünun günümüz İstanbul Üniversitesi'dir. Cevabımız Hendesehane olacaktır. birinci Mahmut döneminde batılı tarzda açılan ilk askeri okul hangisiymiş? Hendesehane.
<clears throat> Şimdi Lale Devri'nden bahsettik. Peki Lale Devri'nde Avrupa'yı, Avrupa'yı yakından tanımak için sen ne yapacaktın? Elçilik açacaktın. Bakın Varşova Polonya'nın başkenti. Tamam, açıldı. Viyana Avusturya'nın başkenti açıldı. Paris Fransa'nın başkenti açıldı. İngiltere Londra'nın başkenti açıldı. Lizbon Lizbon'da açılmadı. Lizbon biliyorsunuz ki Portekiz'in bir şehridir. Nerede açılmış tekrar edelim. Varşova, Viyana, Paris ve Londra. Üçüncü Ahmet. Şimdi geldik uluslararası ilişkilerde denge stratejisi. Alın size ekstra beş puan. Milliyetçilik fikrinin etkisiyle Osmanlı'yı ilk isyan eden ve Osmanlı'dan bağımsızlığını kazanan ilk azınlık. Unutmuyoruz. İlk isyan eden Sırplar, ilk bağımsızlığını kazanan Yunanlılardır. Bu kadar. Kimmiş? Peki kimin önderliğinde diye bir soru gelirse Sırplarla ilgili siz Karayorgi diyeceksiniz. İlk isyan eden Sırplar, ilk bağımsız olan Yunanlılar. Hangi antlaşmayla bağımsız oluyor Yunanlılar? Edirne Antlaşması'yla. Tamam, bu kadar. İlk isyan Sırp, ilk bağımsızlık Yunan. Devam edelim. Puanları almaya devam. Osmanlı Devleti'nde ilk dış borç yukarıdaki padişahlardan hangisi döneminde alınmıştır? İlk dış borcu alan Abdülmecit'tir. Hangi savaş? Kırım Savaşı. Peki kimden alındı? İngiltere'den. Anlaştık mı? Diğerler hakkında size de bilgiler vereyim. İkinci Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. İkinci Mahmut döneminde çok ıslahat yapıldı. Mesela Mektebi Tıbbiye, Mektebi Harbiye, Mızıkayı Humayun. E, ayrıca e, divan kaldırıldı. Yeniden hazırlıklar getirildi. Sekban ve Eşkinci Ocağı kuruldu. İkinci Mahmut dönemi gelişmeleri. Abdülaziz yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. Unutmuyoruz. İkinci Abdülhamid'in fikir akımı İslamcılıktır. İkinci Abdülhamid döneminde bilmemiz gereken birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet'in ilanıdır. Birinci ve ikinci Meşrutiyet hangi dönemde imzalandı? İkinci Abdülhamid. Birazdan Abdülmecid'e geleceğim. Beşinci Murat, beşinci Murat hakkında pek fazla bilgi yok. Zaten üç ay tahta kalmış. Abdülmecid ile ilgili bilmemiz gereken iki tane ferman var. Bir Tanzimat, iki ıslahat. Tekrar ediyorum. Abdülmecid bir Tanzimat fermanı, iki ıslahat fermanı. Abdülhamid birinci Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet. Cevabımız Abdülmecid değil mi? Bilgileri alın. Devam edelim. Diğer sorumuz Osmanlı tarihinde yaşanan en büyük yenilgilerden biri olan birinci Balkan Savaşı'nda kaybedilen toprakları hocanız sizden isteyebilir. birinci Balkan'da hangi toprakları kaybettik? Arnavutluk, Makedonya, Batı Trakya ve Edirne kaybedildi. E peki hocam Sırbistan ne zaman kaybedildi? Bunu da unutmuyoruz. Sırbistan, Karadağ ve Romanya ne zaman bağımsız oldular? Berlin Antlaşması'yla. Şifremiz Sakar değerli arkadaşlarım. Sırbistan, Karadağ, Romanya hangi antlaşmayla bağımsız olmuş? Berlin Antlaşması'yla. Cevabımız C şıkkı. Anlaştık mı? Sırbistan, Karadağ, Romanya, Berlin Antlaşması.
Geldik diğer soruya. Şimdi hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Önemli bilgiler. Yunanlar hangi antlaşmayla bağımsız oldu? Edirne. Sırplar hangi antlaşmayla bağımsız oldu? Berlin, Karadağ ve Romanya. Bakın Romenleri Kırım Savaşı olarak vermiş. Neredeydi? Buradaydı değil mi? Yanlış. Bulgarlar ikinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında bağımsız oldu. Unutmuyoruz. Arnavutlar birinci Balkan Savaşı. Osmanlı'dan ayrılan, şimdi şöyle bir bilgi de vereyim sizlere. Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Yunanistan olurken Osmanlı'dan ayrılan son azınlık Arnavutluk olmuştur. Tekrar edeyim mi? Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Yunanlılar, Osmanlı'dan ayrılan son azınlık Arnavutlardır. Romanya Berlin Antlaşması'nda bağımsız olmuştur. Yanlış bilgi. Kırım Savaşı'nda biliyorsunuz ki ilk dış borç alınıyor ve Kırım Savaşı ile ilgili bilmemiz gereken bir tane hemşire var. Biz bu hemşireye lambalı kadın diyoruz. İsmi Florence Nightingale'dir değerli arkadaşlarım. Florence Nightingale lambalı kadın olarak bilinir. Anlaştık mı? Unutmuyoruz. Hadi bakalım. Geldik fikir akımlarına. Fikir akımları bence banko soru. Hocanız sizi bundan esirgemeyecek sizi. Soracak size yani. Gayrimüslimlerin e, bunların öncülerini vereceğim sizlere. Kağıt kalemler hazır olsun. Çaylar yudumlansın. Kahveler yudumlansın. Gayrimüslimlerin devletten ayrıldığı bu süreçte özellikle Anadolu'da aşağıdaki fikir akımlarından hangisinin güç güçlendiği söylenebilir? Şimdi soru soruyu cevaplayalım. Soruyu cevaplayalım. Sonra diğerleri hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Diyor ki Osmanlı Devleti'nin güçsüzlüğünden faydalanan Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Avusturya Macaristan Bosna Hersek'i topraklarına kattı. Girit Osmanlı Devleti'nden ayrılarak Yunanistan'a bağlandı. Tamam. Eyvallah. Burada hangi fikir akımı önemini kaybetti? Osmanlıcılık. Hangisi önem kazandı? Türkçülük. Cevabımız bu. Bunu geçelim. Tamam. Osmanlıcılığın amacı ne? Dinliyoruz ve not alıyoruz. Osmanlıcılık tüm Osmanlı yurttaşlarını din, dil ve ırk ayrımı yapmadan tek çatı altında toplama idealidir. En önemli temsilcisi Namık Kemal'dir. Arnavutluk bağımsız olduktan sonra önemini yitirdi. Namık Kemal, Ziya Paşa ve Mithat Paşa'yı unutmuyoruz. Ademi merkeziyetçilik ile bilmemiz gereken Prens Sabahattin'dir. Bu adam yerel yönetimleri esas alıyor. Bunu da geç. Batıcılık, batıdan faydalanma, batıyı örnek alma. En önemli temsilci Tevfik Fikret'tir. Okey. Bu da gitti. İslamcılık. Kimin ideolojisiydi? Hangi dönemin ideolojisiydi? Hangisi? Sevgili arkadaşlarım, tabii ki ikinci Abdülhamit değil mi? Müslümanları halifenin etrafında birleştirme idealidir. Birinci Dünya Savaşı sırasında Araplar saf değiştirince önemini kaybetmiştik. Kaybetmiştir. Şimdi geldik Türkçülüğe. Türkçülük. Tüm Türkleri tek çatı altında toplayarak yeni bir devlet kurmadır. Başarıya ulaşıyorlar mı? Ulaşıyorlar. En önemli temsilcileri Ziya Gökalp.
Mehmet Emin Yurdakul, Ömer Seyfettin ve Yusuf Akçura'dır. İslamcılığın önemli temsilcileri Mehmet Akif Ersoy, bununla beraber Ahmet Hamdi Akseki ve Cemalettin Afgani'dir. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Fikir akımlarından ben soru bekliyorum. Bence hocanız soracak. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Konumuz buraya kadar. Umarım işinize yaramıştır. Umarım zevk almışsınızdır. Ee, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. İnşallah yüksek alacağız. Yorumlarınızı bekliyorum canlar. Yanlış olan var mı? E, notları aldınız mı bu arada? İnşallah notları almışsınızdır. Çünkü ağzımdan çıkan her şeye dikkat etmişsiniz. Yüksek alacaksınız. Bir paylaşımın daha sonuna geldik. İkinci dönemde tekrardan beraber olacağız. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.